Daha gidilecek yerlerimiz var. Şu sohbetinizi dinler gideriz. Coştukça şarkılar, türküler, sazlar, rakı mı şarap mı içer gideriz.
Katiyen. Hatta ben size bir örnek vereyim. İsmail Hakkı Paşa, Enver Paşa ve Talat Paşa'yı yemeğe çağırıyor. Tabii biri sadrazam, biri harp.
Berlin'de.
Hayır, İstanbul'da.
İstanbul'da.
Savaşın son şeylerinde. Bu iki paşa için yarım kilo bir beyaz un bulmuş. Onunla da bir takım şeyler yaptırmış. Sofraya oturulunca Talat Paşa ve Enver Paşa'nın dikkati bunun üstünde yoğunlaşıyor ve sofradan kalkıyorlar.
Kara borsadan un aldı diye.
O unu nereden buldun? Çünkü millet o kötü ekmeği yerken biz bunu yemeyiz diyorlar. İttihatçılık budur.
Yeter ki kendinden bizden söz etsin. Yalanı doğruyu sezer gideriz. Yalanı doğruyu sezer gideriz.
Talat Paşa sadrazamdır. Evin sadaretten çıkar. Cağaloğlu'nda Gazeteciler Cemiyeti'nin karşısındaki Yerebatan Caddesi'nde evi vardır. Oraya giderken taş Kira.
Kira mı? Kira. Kira biliyorum.
Kira. Sadrazam bu. Oradan taş fırından bir tane ekmeği koltuğunun altına alır ve evine gider. Evi de kiradır. O gördüğünüz şimdi polis karakolu olan evdir.
Neler gördük neler bugüne kadar. Daha gidilecek yerlerimiz var. Bizi buralarda unutamazlar. Kalacak bir türkü söyler gideriz. Sevgiye var olduk, sevdik, sevildik. Kavgalara girdik, öldük, dirildik. Bir anlam fırını içinde piştik.
Orada çok net söylüyor. Diyor ki asla derileşmezdi vezir esvabı sende. Sen zorla büyüttün ne kadar istemesen de. En sonra eğildinse kurşunla eğildin. Altınlar akarken de züğürt ölmeyi bildin.
Gideriz. Ne varsa hesabı öder gideriz. Kalacak bir türkü söyler.